Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Fas'ın büyüleyici bir sahil kasabası olan ve aynı zamanda Game of Thrones gibi dizilerin de çekildiği Essaouira'ya gidiyoruz. Yola düştük, gidiyoruz. Öncelikle Valide'ye uğrayacağız. Orada bir lagünde tekne turu yaptıktan sonra yolumuza devam edeceğiz. Böyle yolda durduk. Aslında sanıldığının aksine her yerde kullanabileceğiniz temiz tuvaletler var. Evet, İstediğiniz gibi kahvenizi içip yolunuza devam edebiliyorsunuz. Ben gelirken çok tereddüt ediyordum. Tuvalet sorunu yaşayacak mıyım? Yol üzerinde engelli uygun yerler bulabilecek miyim diye. Kahve bulan seviniyor. Böyle yol üstünde söylediğim gibi engelli tuvaletleri tertemiz kullanabiliyorsunuz.
Bakın normalde su geldiğinde yüksek olduğunda bakın görüyorsunuz yukarıda kumun arasında su kalmış. Acayip güzel görüntüler çıkıyor. Tabii su biraz çekilmiş. Şimdi burada teknelere bineceğiz. Altışarlı biniyoruz sevgili misafirler.
Şimdi otobüsten indik, tekneye doğru gidiyoruz.
Kumlu, kumda yumuşak kum mu sert?
Evet. Burası kumlu, bakalım inebilecek miyim? Havada rüzgarlı ama güzel görünüyor. Bu şekilde gidiyoruz tekneye doğru.
Yok, yürüme.
Kumda gitmek zor. Böyle zorlukları aşarak tekneye geldik.
Tekneye binince Elif'in son hali de bu. Çok soğuk, rüzgar esiyor.
Bunlar da istiridye. Burada istiridye çiftlikleri var. İstediğiniz gibi alıp yiyebiliyorsunuz. Çok güzel.
Tekne turunu bitirdik. Ama şunu söylemek gerekirse engeller uygun değil. Tabii ki yardım alarak ve zorluklarla bindim. Umarım ilerleyen zamanlarda engelli uygun bir hale getirirler.
İstanbul'da da bunlar vardı. Artık eskiden bizde de böyleymiş. Öyleymiş.
Bu gördüğünüz ağaçlar argan ağacı. Argan dünyada sadece Fas'ta yetişiyor ve biz de şu anda Argan Kooperatifine doğru gidiyoruz. Bakalım nasıl yetişiyormuş. Argan yağı, argan balı gibi şeyleri görmek için yoldayız. Ve Argan Kooperatifine geldik. Argan nasıl yetişiyor göreceğiz. Dediğim gibi bu ağaç da argan ağacı. Burada ağırlıklı olarak kadınlar çalışıyor. Arganın çiğdini kırıp içinden yağını çıkarıyorlar. Ve yaklaşık olarak 50 kiloluk argandan yalnızca birkaç kilo yağ çıkıyormuş. Bu kadar da değerli bir yağ diyebiliriz. Böyle argan balını tadıyoruz. Ben tattım, gerçekten güzel.
Evet, arabada anlattığım gibi argan yağı, kozmetik, saç, yüz, vücut masaj yağı olarak kullanabilirsin. Geçtik. Saç dökülmesini de engeller dedi. Bak saç çıkarır diye bana. Yüz için diyor gece kullanın diyor.
Çiğdinden çıkan bu, bunu işliyorlar ve günlük hayatta kullandığımız argan yağı haline geliyor. Ve Sebere'de kalacağımız otele geldik. Hava çok rüzgarlı. Çünkü tam okyanusun karşısında otel. Odamıza geldik. Böyle havuzumuz da var ama hava o kadar rüzgarlı ki kesinlikle girmeyi tercih etmiyorum. Otele yerleştik ve şehir turu yapmak için dışarıya çıktık. Bakalım. Bu şehir 15. yüzyıla kadar dayanıyormuş. Surlarla çevrili bir şehir. Nüfus olarak da sadece 60-70 bin kişinin yaşadığı ama eğlencenin ve müziğin olduğu bir şehir aynı zamanda. Bu şehir aynı zamanda UNESCO Miras Listesi'nde olan bir şehir. Gerçekten dokusuyla insanı büyülüyor. Farklı bir yapısı var.
Kaleye doğru gidiyoruz. Game of Thrones'un da bazı sahneleri olan bu kale. Okyanus manzaralı. Şimdi göreceğiz. Kaleye geldik. Okyanustan gelen bütün esintiyi hissedebiliyorum. Burası da okul.
Ha, tamam.
Evet, sizler için hazırladığım bu geceyi nasıl buldunuz?
Çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Akşam yürüyüşüne çıktık. Şehrin ışıkları yanmış böyle. Buralarda akşam etraf sakin. Soğuktan olabilir çünkü çok fazla rüzgar var. Sakin derken tam da böyle bir sokağa girdim. Burası canlıymış. İnsanlar şarkı dinliyor. Burayı sevdim. Marrakeş'e doğru yola çıktık, gidiyoruz. Ve Fas'ın incisi olan Marrakeş'teyiz.
Merhaba, merhaba, biz de buradayız.
Marrakeş'te lüks caddelerin olduğu yerdeyiz. Boş vaktimizde böyle mağazalara da girdik. Fiyatlar Türkiye ile aşağı yukarı aynı.
Ve Marrakeş'in en yüksek binası olan Kütübiye Camii'ne geldik. Tabii ki içeri giremiyoruz ama etrafında gezinmek için buradayız. Hello.
1156, 12. yüzyıl camisi burası. Yakup El Mansur yaptırıyor. Tabii cami nereye gitti eski yerinden? 1755 depremi burayı vuruyor. Bunu bilenler vardı, arabada söyleyenler vardı, okuyanlar. 1755 depreminde cami hasar alınca sadece bu duvarı bırakıyorlar düzgün. Camiyi yan tarafa tekrar inşa ediyorlar. Fena fillah diye bir kavram duydunuz mu?
Burası da Cemal Fena Meydanı.
Tasavvuf edebiyatında vardır bu. Fena fillah Allah'ta yok olmak demektir. Yok olmuş.
Majorelle bahçelerine doğru gidiyoruz. Etraf hareketli böyle. Buraya internet üzerinden randevu alarak geliyorsunuz. Bizim de randevu saatimiz 4'teydi. Daha öncesinde almıyorlar çünkü çok kalabalık oluyormuş. Çok popüler bir nokta. Görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Burası Jacques Majorelle tarafından 1917'de inşa edilmeye başlanmıştır. 1945'li yıllarda halka açılan bu bahçe devamında Yves Saint Laurent ve Pierre tarafından alınıp günümüzde de turistik bir cazibe noktası haline gelmiştir. Böyle içerisi kalabalık. Çok güzel kuş sesleri eşliğinde. Burada değişik endemik bitkiler bulunuyor. Tabi kalabalıktan her ne kadar tam olarak gösteremesem de böyle büyüleyici bir yer. Burası da Saint Laurent'in anısına yapılmış. Ve son durağımız olan Marrakeş'teki otele geldik. Otelin içerisi böyle. Odamıza geldik. Yemeğe indik, yemek yiyoruz. Sabah erkenden uyandık ve Bahia Sarayı'na doğru gidiyoruz.
Sarayın kapısından giriş yapıyoruz.
Saraya ilk girenlerdeniz. Kapılar yeni açıldı.
Bahiye, bunlar Bahiye diyor. Biz ne diyoruz? Behiye. Bahiye bir hanımın ismi.
Bu saray başvezirin sarayı. Gördüğünüz gibi bütün odalar avluya bakıyor sarayda. Böyle. Gökyüzünü görüyor.
Merhaba, nasılsınız?
Böyle bir baharatçıya geldik.
İyiyim ben de, teşekkürler.
Fas'ta baharatlar meşhurmuş. Bakalım tadacağız.
Evet, var var. Tamam. Nigella çiçeği. Nigella bu grip, sinüzit, alerji, astım.
Neye yarıyor söylüyor bakın.
Ben de koklayayım.
Tamam. Doğal
Güzel kokuyor.
Yavaş çekin burnunuza diyor. Hızlı çekerseniz
Ha? Öyle koklatıyor gerçekten. Kafa yapıyor.
kafası demek yani.
35 baharat tek baharat şeklinde.
Tabii.
Evet.
Birleşimi.
35 çeşit baharat karışım. Kimyon ve içinde şeyi çok hissedersiniz.
İsmi de Ras El Hanout.
Neydi o? Safran.
Evet. Köfte, tajin, kuskus, tavuk, balık, salata, fasulye. Hepsi. Evet. Good.
Ana yemekleri saydı işte, duydunuz.
Good for the bad cooking.
Neymiş yemekler? Yemekler bunlar Fas kültüründe yani. Ha?
Çok az.
Şişiş yok.
Yok.
Yok, rahat ol. Sorayım istersen.
Yok, acı yok.
İnan böyle bak şimdi.
Acı yok.
Şu Cem Kus burada.
Nefis acı.
Cuma çıkışı. Etraf hareketli.
İşte Atlas Dağları mitolojiye konu olan dağlar bunlar.
Atlas Dağları'nın eteğinde bulunan bir berber köyünü ziyarete gidiyoruz.
Bize el salladı bize.
Ve köy evine geldik.
Şey olurdu, daha böyle kendimi.
Bu şekilde nane çayı ikramımız var.
Naneyi ondan sonra ekliyor arkadaşlar işte.
Yağ, bal, tereyağı, zeytinyağı bir şeyler getirdiler. Biz de yiyoruz. Bunlarla da keçileri sağdıktan sonra sallayıp tereyağı yaptıkları ürünler. Burası da hamammış. Bu küçücük kapıdan girip ihtiyaçlarını karşılıyorlar banyoda.
Burası da misafirhaneleri. Böyle. Çamaşırlıkları. Burası da terasta oturmak için bir yer. Gelen misafirlerini ağırlamak için.
Ve Cemal Fena meydanına geldik. Çarşıya doğru yürüyoruz. Bu sesin geldiği yerlerde yılan oluyormuş. Annem korktuğu için gidebilecek miyiz bilmiyorum.
Good luck, inshallah, for you.
Ramazan dönemine göre bayağı kalabalık. Her yer rengarenk. Ama genelde çini, ahşap, bu tarz ürünler satılıyor. Sokaklarda motor kullanımı çok fazla. Az kalsın kaza yapıyorduk. Biraz arka sokaklara girdik. Evler böyle, buralar daha sakin, insanların yaşadığı yerler. Yılanları göremeden gidiyoruz çünkü annem kesinlikle yanaştırmıyor. Son gecemizde Marrakeş'te akşam nasıl oluyormuş görmek için dışarıya çıktık. Teravih namazı okunuyor. Biz de hala yürüyoruz. Ve sonunda meydandayız. Etraf böyle panayır alanı gibi. Akşam saatlerinde böyle yiyecek alanları kuruluyor.
Taksiye bindik gidiyoruz. Şunu söylemem gerekir ki burada pazarlık gerçekten çok önemli. Çünkü Fas'ta ister ürün satın alırken isterseniz taksiye binin. Pazarlık yaparsanız siz kazanırsınız. Çünkü fiyatları yüksekten açıyorlar. Ve pazarlıkla makul bir fiyata istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. O yüzden bunu sizlere belirtmek istiyorum. Renkli geçen Fas turumuzun sonuna geldik. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.